Son böyle bitiyor. Nizami'de ise oğlu Hüsrev'i öldürüyor ve en sonunda da Şirin'e sahip olmak istiyor. Sen benim olacaksın diyor. Şirin diyor ki bana müsaade et. Önce Hüsrev'i ben bir defnedeyim. Ve Hüsrev'i güzel kokularla, misklerle, amberlerle yıkıyor. Ondan sonra özel bir yer yaptırıyor, bir mezarlık. Oraya götürüyor ve Hüsrev'in hançeri yediği yerden, aynı yerden kendisi de hançerleyerek öldürüyor kendini. Bu şekilde hikaye, Hüsrev Şirin hikayesi bitiyor. Bu divan edebiyatındaki Hüsrev Şirin. Bakıyoruz halk edebiyatında Hüsrev'in hiç adı geçmiyor. Ben şuna bağlıyorum bunu. Biz herhalde Hüsrev gibi aşıkları değil de Ferhat gibi aşıkları çok sevdiğimiz için Ferhat'a çok daha fazla önem vermişiz. Yani kavuşamamışlar, buluşamamışlar. Ama Şirin kimin yâri diye sorarsanız, gönlü kimde bu Şirin'in diye bana sorarsanız, çok üzülerek söylüyorum, gönlü Hüsrev'de. Gönlü Hüsrev'de. O Hüsrev'i sevmiş, Hüsrev gücü ve iktidarı sevmiş, Ferhat Şirin'i sevmiş. Ama isterdik ki Ferhat ile Şirin birbirini çok sevsinler. Bunu halk hikayeleri yapmış zaten. Hatta bazı mesnevilerde de böyle onları özel olarak birbirine aşık etmişler. Hikayemiz böyle. Şirin Fahri'ye göre Hüsrev'in yâri efendim, Ferhat'ın değil. Ferhat orada bu aşka ortak olmaya çalışan ikinci bir aşık olarak görünmekte. Bu şekilde bitiyor Mesnevimiz. Mesnevi'nin sonunda da şair dua ediyor bitiş bölümünde de ve eserini 12 Mart 1367 yılında tamamladığını, Aydınoğlu İsa Bey'e sunduğunu belirttikten sonra veznini, kaç beyitten oluştuğunu ve en sonunda da dua istiyor. İyi ki bu eserler var, bu şairler var. Yani Fahri bu eseri olmasaydı burada yad edemeyeceğimiz isimlerden biriydi. Eser bu şekilde bitiyor. Eser Nizami ve Şeyhi ile mukayese edildiği vakit olay örgüsü açısından Nizami ve Şeyhi çok daha ortak. Fahri savaş sahnesini biraz daha fazla tutmuş. Özellikle Behram-ı Çubin'le Hüsrev'in savaşları çok fazla. Nizami aşk sahnelerini çok fazla anlatmış. Şeyhi ikisinden de yani orantılı bir şekilde eserine bunu koymuş. Ama Şeyhi'de de aşk sahnelerinin önemi çok büyük. Motifler olarak birçok motif var. Yani bu yüzüklerden tutun, işte tuz tılsımlarından tutun, işte asker kılığına girmekten tutun. O kadar çok farklı motifler var ki üzerinde Bu şekilde mukayeseli diğer mesnevilerle çalışmalar yapılabilir. Benim en çok istediğim şey bu yaklaşık 25 tane mesnevideki karakterleri, tipleri çalışmak. Farklı karakterler, tipler var mı? Hikaye diğer mesnevilerde farklı bir boyuta varmış mı diye böyle bir mukayeseli çalışma yapmak en çok istediğim şeylerden bir tanesi. Şu anda ufak ufak çalışmaları var. İnşallah tamamlanır. Çok uzattım mı bilmiyorum ama hani hikayesini bilin istedim, böyle anlatmak istedim. Bir de aşk olunca böyle susamadım, kapatamadım. <laughs> Yani kusuruma bakmayın, sürçülisan ettiysem affola. Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Sorularınız varsa.